Arkadaşlar merhaba. Farklı bir oyun oynayacağız. Bu da tabii ki bal kabağı bebe ana. Lan. Lan. Allah Allah. Nasıl bir çamurdur?
Eğer izniniz olursa Bay Coulson
Ah, hayır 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 hayır. Zehirlendim. Ah. Hayır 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 hayır. Hayır.
Peki bu soruşturmayı nasıl
Zehirlenip duruyorum.
Soğumalarını. Soğumalarını mı?
Abi ben şimdi.
Hayır efendim.
Hayır, öldüm.
Yazdığı bir makale var. Woodward ve Bernstein. İlginç bulabilir.
Şöyle bir düşeyim. Oh.
Woodward ve
Gizli bir şey buldum. Nasıl vuruyorsun ya? Tiplere bak. Al.
Bugün yamaçtaki bütün tek tek
Ya nasıl kalkan atabilmiş?
Görünüşe göre
Aa, bize yeni bir zombi verdi. Kırıldım.
Kadın sezgileri geçerli kanıt sayılmalı. Keren'in de muhteşem
O zombi nerede? Galiba ama bu eski. Fotoğraf. Uçuyorum. Aa.
Parmak izleri buldum. Youngstown, Ohio'dan bir ekip. Enzo
Sadece üç
çalışıyor efendim.
Aa.
Harika.
Roket.
Efendim?
Kız. Kız. Sesini kız. Kız sesini biraz.
Sanırım bu defa beni anlar.
Baba.
Tam 3 haftam var.
Neyse.
3 hafta mı? Bu vakayı kapatmam için defa da artar.
Arkadaşlar şimdi ama kafamdan bir şey düştü.
Bu tam bir vermen lazım. Affedersin. Senin kendine mümkün olduğunu söylemen lazım. Böylece ben
Ama bunun böyle bir özelliği olabilir mi ya?
Washington'a geldiğimde laflayacak bir şeyimiz olur.
Aa, batıyorum batıyorum bat.
Cleveland'dan Los Angeles'a gerçek isimleriyle uçmuşlar. Angelo Sella, Paul Kalanick, Ray Bravo ve Tommy Harris. Harris'e Tommy Farmer. Tommy Vietnam'da görev yapmış.
Ben ölmem.
Parlak üzerine Amerika ordusu veri tabanı
Peki ya Harry Barker?
Konumuz
Ay şuna kaynak yapılabilir mi?
Neresi?
Kırık orası.
Yaptım.
Hearst, McQueen adında 1972 model bir
Bu camlarını ne yapayım Ege'nin? Atayım mı?
Dursun, koy bakalım.
araç kiralamış. Araba yüzlük banknotlarla ödenmiş ve Las Vegas'ta geri verilmiş.
Buna kaynak yapım oranı.
Hepsi Las Vegas'a mı taksi?
Bir ara Ahmet eve gittiğimde tık.
Tabii ki hepsi değil.
Sıfır.
Bir mahalle taksinin önünde iki adam taksiye binmek istiyor.
Evet.
Yerel taksi taşlarını tahmin etmiş ve sorun bakalım ne yapmış.
Steve McQueen?
Şoför şaşırmış.
Başka bilen var mı?
Ben geri sıçradım.
Sadece
Bu taksiyi kendiniz mi ödediniz? Peki
evet.
Anladın mı? Tamam.
Bir de.
Şimdi parlak
Uçakları batırırım.
Daha geriye bulabilecek miyiz bakalım.
Batacak uçak.
Steve McQueen.
Hayır hayır, yanlış yaptım. Hayır hayır hayır. Oh, yanıyor. Eminim bana lav mal sıçramaz. Hayır hayır. Hayır. Şimdi. Nasıl vurdum ya? Nasıl silah salladım. Hadi bay bay kanka. Şimdi ben seni bir silahla vururum ha lan.
Yoksa alışıyor
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ama orada bir şey var. Geldim buraya. Seni öldürmek için.
Paul Kalanick.
Hadi bombardıman.
Cezası.
Bak vurdu eliyle.
Yüzün üstüne
Al seni. Kafanı güzel.
Çekim zamanım geldi.
Biraz sonra. Aa, kafamda bir şey var. O bu valla çok iyi uçuş gücü.
Benim var mı? Hangi telefonu? Orasını bilemiyorum. Hadi gidelim.
Ben mağazaya gidiyorum. Bir şeyler içeriz.
Seni seviyorum Eric.
Ben de seni seviyorum.
Şimdi buradan aşağı savuracağız. Ama dur dur dur. Hayır, o kadar hızlı değil. Ha, o kadar hızlı değildi. Hayır hayır. Şimdi kalenin içinden geçeceğiz. Ne oldu ya? Bozuldu. Kapıdan geçeceğiz. Spiderman geliyor, hayvanlar geliyor ama hayır, yanlış yaptım. Bir daha. Ama ben geçeceğim, bana ne bana. Şimdi arkadaşlar buradan böyle yanlış bir hedef oldu. Birazcık gibi. Ama yanlış bir hedef. Dur, üste çıkalım uçarak. Aa vallahi çıktım. Aa vallahi çıktım.
Ve o gün Youngstown'dan ayrıldım. O zamandan beri kaçıyorum. Ama artık kaçmayı bırakmalıyım. Babanı ara.
Görebiliriz.
Oldu. Hemen gidelim.
Alalım.
Tamam, hadi. Nereye gidiyorsun?
Motosikletine.
Meksika'ya onunla mı gidecek?
Kanada'ya. Sınıra 5 saat. Orada da tanıdığın var mı?
Senin de tanıdığın yok Molly.
Tamam o zaman boş ver. Bonnie ve Clyde gibi sürekli kaçarız.
Dur bir dakika. Bonnie ve Clyde vurularak ölmemiş mi?
Evet.
Sakin Safiye. Uzun zamandır görmüyorum.
Adamların silahlarını indirsin.
Sadece
Artık yabancı. Bu benim
Yok.
Şey, tamam. Sonsuza kadar
Plütonyuma ne dersin?
Sence bizim gibi insanlar için oldukça mümkün mü?
Bence benzeri.
Fikrini öğren.
Herkes beni duyuyor musun?
United California Bankası soygunu Amerika tarihinde yapılan en büyük soygun. Harry Barber'ı banka soyunu sebebiyle cezasına çarptırdı. Kasaba halkı Şerif'in yazdığı mektubu imzalayarak Harry'nin davranışlarına tepkili oldu. Mektup cezanın 3 yıla inmesine yardımcı oldu. Harry şu anda Güney Kaliforniya'da yaşayan bir tamirci. Steve McQueen 7 Kasım 1984 doğumlu. 50 yaşında. Hala Harry Barber'ın en sevdiği oyuncak.
Şimdi burayı da dağıtalım.
Diyelim merhaba. Ale, aleykümselam. Ne yapıyorsun? İyi, ne yapalım, evde oturuyordum ya. Vallahi Ege ile oturuyoruz, ders çalışıyoruz. Neredesin? He, bugün dersler var ya. Ne yapacak? Oturuyoruz işte, ne yapalım onunla beraber. Sen ne yaptın? He,
Tekrar oynuyorum, bir şey oldu.
vallahi aslında iyi olurdu da pazartesi fen derse girip bir gün çalışmadık kerata. He, oturduk. <laughs> Onları yapmaya çalışıyoruz ya. Sen ne yaptın? Geçen geldik yoktun. He, ya işte 12 gibi çıktık yani. Bayağı da geç çıktık aslında. Ne yapacağız? Kafamı takılma, boş ver ya. He, sen ne yapıyorsun? Baban ne yapıyor? He, iyi. İyi, sen de. He, anladım.
Evet, hava güzel. Sabah gerçi Arda'yı şeye götürdüm. Kursa götürdüm de. Sabah serindi, soğuktu. Şimdi biraz yumuşadı. He. E işte hani hava iyi de ne yapalım, bugün biraz şey yani yoğunluğumuz var. He. He. Yoksa he çıkardık. He, çıkardık, iyi olurdu yani. Neyse, inşallah haftaya falan bakalım değil mi yani? He. Ya biliyorum biliyorum işte hani duruma bir bakalım da havanın durumuna göre falan. İnşallah bakarız. Tamam. Var mı istek? Canın sağlığı yer var mı senin bir istek? Selam söyle. Hadi görüşürüz. He. He he he. Onu bilmiyorum, tanımıyorum. Tanımıyorum. He, bilmiyorum. Tanımıyorum yani onu. Ha, öyle mi? Evet. Anladım. Şey, he. Bilmiyorum, belki tanışıyoruz da. Evet. Kentsel kocası, evet. Kaynı. He he, kaynı. He. Şey biraz şey burnu havada da onun için. Ya,
Yine
vallahi işte ne yapacağım?
Çiftçi Whitman tüm domuzlarına vardı.
Bak,
Mağaradan uzak dur.
yapma ya.
Kaybolabilirsin. Kaybolmam anne. Her tüneli biliyorum.
Ciddi misin?
Baba, o mağaralarda biri kalıyor olabilir mi?
Allah Allah.
Uzak duracağız.
Kızın adı neydi onun? Ha, Tuğba, Tuğba he.
Anlaşmıştık.
He.
Artık oraya gitme.
Karakter oynayayım.
He, he, orada mağazalar varmış. Evet, doğru. O tramvay durağının karşısında mı? He.
Cennet
Ha, Tuğba. Tuğba evlendi boşandıydı işte, bir şeyler oldu falan.
Bizi paylaştı. Yeryüzünde olduğu kadar gökyüzünde de
He. He.
Ancak bizi vermeye işlediğimiz günahlar.
He. Tamam. Tamam. Tamam.
Adam bağırıyor ya. Neyse. Şimdi başka bir oyuna geç.
Bir saniye bekleyin arkadaşlar.
Düzgün tutsana oğlum, düşecek.
Tamam.
Ne yapıyorsun öyle?
He, duyamıyorlar.